Öldürülen Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesine yönelik tehditler sürerken, dün Minguzzi'nin mezarının da tahrip edilmesi kamuoyunda infial yarattı. Uzmanlar bu tür olaylarla nasıl mücadele edilmesi gerektiğini ve faillerin alacağı muhtemel cezaları Milliyet'e anlattı. Emekli cinayet dedektifi Savaş Kurtbaba saldırganların neredeyse devlete meydan okuduklarını belirterek, bu saldırganları suça sürüklenen çocuklar olarak görüp masumlaştırmamak gerekiyor. Ahmet'in ailesini korkutup cezada indirim yaptırtmak istiyorlar. Bir yasa teklifi hazırlanıp yaşı küçük suç dosyası kabarık olan kişilerin bilinçli olarak birini gidip öldürmesi sonucu 18 yaşın aldığı cezayı alması sağlanabilir. Mezarı tahrip eden, aileyi tehdit eden zanlıların yeni nesil mafyayla bir bağlantılarının olduğunu düşünüyorum. Ya da üst akıl bu imajı vermeye çalışıyor olabilir. Ailenin üstüne kabus gibi çökmeye çalışıyorlar. Bunları tespit etmek çok zor değil, dedi. Emekli Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Ruşen Gültekin de, sanıklar tahrik indirimi almak için uğraşacaklar. Bu tür davalarda sanıklar, mağdurların ifadesini değiştirtmek için bu tür saldırıları yapabiliyorlar, dedi. Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör Doktor Ali Kemal Yıldız. Mahkeme eğer her iki suça sürüklenen çocuğu müşterek fail kabul ederse, kasten öldürmekten müebbet hapis cezasıyla yargılayacak. Öldürenlerin yaşı sebebiyle alabilecekleri azami ceza 12 ila 15 yıl arası olabilir. Kanunun düzenlemesi bu konuda problemli değil kanısındayım. Sorun ülkemizde şiddetin genel bir sorun olması ve devletin de bu genel sorunu cezalandırmak veya cezaları artırmak dışında genel bir sorun olarak ele alıp değerlendirme yapmaması. Devletin öncelikle sorunun sebepleri ve kaynağını saptayıp bunu önleyici çalışmalar yapması gerekiyor, dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Minguzzi'nin öldürülmesi sonrası sosyal medyadan failleri öven ve aileyi tehdit eden 5 şüphelinin gözaltına alındığını duyurarak, hayatını kaybeden evladımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve sevdiklerine başsağlığı diliyorum, dedi. Acılı aileye sosyal medya üzerinden son 6 gün, cehennemi yaşatacağız size. Tek icraatınız laf, icraatsızsınız. Benim veya dostlarımın icraatları ortada. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Aklınıza gelebilecek her şeyi yaparız. Berkay tek değil. Yakında öyle şeyler yapacağız ki bunlar insan mı diye kuşkulanacaksınız. Soğuk bir gece, gözü dönmüş iki kişi ve alınacak tonla intikam mesajları atılmıştı.